Merhaba sevgili hanımlar, Sedanin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel, hoş bir model çıkarttım hanımlar. Yazmamla aynı renk olan ip kodu Altın Başak 639 numara, Altın Başak 142 numara, 20 numara tığ kullanıyorum. Modelim de bu şekilde. Çok güzel, kibar bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını 3 zincir çekerek yapıyorum. Yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başlangıç kısmında 3 tane tığ battısı atladıktan sonra modeline başladım. Orta kısımlarında 4 tane tığ battısı atladım. Yapılışına geçelim. Ben modelime devam ediyorum. Sizlere de en başından gösteriyorum. İpimizin sabitlemesini yaptık. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakinden kapattım. 3 zincir çektim. Sıradakinden kapattım. 4 tane tığ battımızı atladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Yazmamın tersini çeviriyorum. 1, 2, 3. tığ battısından ilmeğimi kapattım. Düzünü çevirdim. 1, 2 zincir çektim. Tığımdan ilmeğimi çıkarıyorum. Bu ilk yaptığımız tığ battısından ilmeğimi aldım, sabitledim. Tığımı bir defa doladım. 12 zincirin altından kapatıyorum. Önce 1, sonra 2, 2 ilmeğimi çekiyorum. İlk yaptığım trabzanla birlikte 2 oldu. Tekrar doladım. 12 zincirin altından kapattım. Önce 1, sonra 2, 2 çektim. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yerden kapatıyorum. 1, 2, 2 ilmeklerimi çekiyorum. Tekrar yanına 9 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son bir tane daha yapıyorum. 9. Sıradaki boş tığ battısından ilmeğimi sabitledim. 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir. Aynı tığ battısının içinden kapatıyorum. 3 zincir, sıradakinden kapattım. 3 zincir, sıradakinden kapattım. 3 zincir, sıradakinden kapattım. 3 zincir çektim, sıradakinden kapattım. 1, 2, pardon hanımlar, burada 5 tane tığ battısı atlıyoruz. 4 ve 5. 12 zincir. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yazmamın tersini çevirdim. 1, 2, 3. Tığ battısından kapatıyorum. Düzünü çevirdim. 2 zincir çektim. Tığımdan ilmeğimi çıkarıyorum. Hemen yanındaki boş tığ battısından ilmeğimi aldım. Sabitliyorum.
Bir defa doladım. 12 zincirin altından kapattım. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. İlk yaptığımla birlikte 2 trabzan oldu. Bir doladım. 1, 2, 2 çıktım. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yerden kapatıyorum. Önce bir, sonra 2, 2 çekiyorum. Tekrar yanına 9 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sıradaki boş tığ battısından sabitlememi yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincirimi aynı tığ battısının içinden sabitliyorum. 3 zincir çektim. Sıradakinden kapattım. 3 zincir, sıradakinden kapattım. Orta kısımlarında 5 tane tığ battısı atladım. Başlangıç kısmında 4 tane tığ battısı atladım hanımlar. Tığ battılarımızı atladıktan sonra tekrar trabzanımızı yaparak modelimize devam ediyoruz. Alt kısmını bu şekilde tamamlıyoruz. İkinci sırasına geçiyorum. Diğer ipimin sabitlemesini yaptım.
Tepedeki 5 zincir ile olan kısımdan ilmeğimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim, dibinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim, kapattım. 5 tane zincir kapattım. 5 zincir aynı yerden kapatıyorum. Son 5 zincirimi çekiyorum. 5. kipriğimi de sabitliyorum. Toplamda 5 tane kiprik yaptım. 5 zincir çekerek bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Tekrar ipimin sabitlemesini yapıyorum. 12 zincir ile yaptığımız zincirin içine sabitlememi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Altından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim, kapattım. 5 tane zincir kapattım. Buraya da 5 zincir ile 3 tane kiprik yapıyoruz. Bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. Ben modelimi ütüleyeyim, geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, bugünkü modelim de bu şekilde yaparak tamamlanıyor. Gerçekten güzel ve kibar bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.